Danla Biliç ve Enes Batur Twitter üzerinden atıştılar.
Az sonra.
Deli mi ne Exxen hakkında ne dedi?
Az sonra.
Reynmen'in yaptığı canlı yayında İbrahim Tilaver, Reynmen'in Travis Scott ile düet yapacağını ağzından kaçırdı. İşte canlı yayından o görüntüler.
Sana karşı oğlum herkes.
İnsanlar siz şeyi söylediniz mi? Travis Scott'la feat'ini söylediniz mi Yusuf'un?
Ay aman ha.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Oğlum niye söylüyorsun lan? İbo.
Amına koyayım, Travis Justin'dan daha ünlü.
Tam da niye söylüyorsun? Biz bunun PR'ını yaptık.
Taladro Twitter hesabından cellat kim, Cemre kim diye tweet attı. Çok seviyorlarsa çalalım bir şarkı, sarılsınlar be babacım diye ekledi. Danla Biliç en iyi YouTuber ödülünü almasına sessiz kalmayan Enes Batur yaptığı paylaşımla dalga geçti. Danla Biliç durur mu? Instagram'dan, Twitter'dan yanıtı gecikmedi. Sizce Danla ve Enes anlaşmalı olarak mı atışıyorlar? Anketimizi bekliyoruz. Sırada en iyi Instagram ödülünü alan Damla Altun, en iyi Twitch ödülünü alan Kendine Müzisyen, en iyi TikTok ödülünü alan Cemre Solmaz. Deli mi ne Exxen'de olacak mısın sorusuna cevabı ise şöyle oldu.
Arkadaşlar birisi çıkar sıfır daha önce yapılmamış herhangi bir projeyle bana gelirse onu zaten değerlendiririm. Değerlendiriyorum da biliyorsunuz. Ama bugüne kadar sizler için ücretsiz bir şekilde ürettiğim, yıllardır sizin ücretsiz bir şekilde izlediğiniz herhangi bir içeriği veya herhangi bir videoyu kimse bana kanalımdan s**tirip kendi platformuna yüklettiremez ve size ücretli bir şekilde izlettiremez. Bu biraz sizi kandırmış gibi oluyor. Ben bu şekilde çalışmayı sevmiyorum. Neden diye sorarsanız da kanal benim olduğu için istediğimi yaparım. Hepinizi de çok seviyorum. Ben güzel bir şekilde içerik oluşturmaya devam edeceğim YouTube'da. Seviyorum sizi. YouTube artık tamamıyla bize kaldığına göre biz de içeriklerimizi biraz daha hızlandırabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden bugün iki tane video çekimimiz var. Hafta sonu bir tane video gelecek. Salı günü bir tane video gelecek. Bomba gibi çalışmaya devam ediyoruz sizler için arkadaşlar.
En güncel magazin haberlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.